Merhaba çocuklar.
Hadi ya.
Sizle bir oyun oynayacağız. Hazır mısınız?
Hazırım.
Saklambaç oynayacağız. Oldu mu?
Oldu.
Ben ebeyim, tamam mı?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Çocuklar neredesiniz? İlkkan. İlayda. İlkkan. İlayda. İlayda'nın sesi geliyor. Ne diyor? Sesleniyor bana. İlayda. İlayda. Bulacağım gibi İlayda'yı sanki. Yaklaşıyorum gibi. İlayda. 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 Ney mi? Buldum. İlayda buraya saklanmış. Şimdi abi de sıra. Gel abiyi bulalım ikimiz birlikte gel. İlayda bana yardım eder misin? Abiyi bulalım. Gel ele tutuşun. İlkkan. Neredesin?
Neredesin?
Abi neredesin dedi annem.
Ama neredesin?
Şimdi İlkkan'ı birlikte bulacağız. İlkkan neredesin?
Hadi.
Şu balığın içinde olabilir mi? Gel köpek balığının içine bakalım. İlayda gel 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 gel. Burada yokmuş. İlkkan neredesin? Allah bir şey geçti şuradan. Koş İlayda, yakalayacağız. Koş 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 koş. <laughs> İlkkan gördüm, kaçamazsın. Hayır kaçamazsın. Ebelemelik oynamıyoruz. Yak. Saklambaç oynuyoruz. Gel buraya. Sen de mi buradan çıktın? İlayda buradaydı. Şimdi siz ebesiniz, ben saklanacağım.
Kim ileride mi ben?
İkiniz de. Hadi başlayın. Orada durun, orada sayın. Gözlerinizi kapatın.
Şurada.
Gözlerinizi kapatın. İkiniz de beni bulacaksınız.
Gel gel. Bir. Bir.
Köpek balığının içine saklanacağım arkadaşlar. Buradan beni yakalayamazlar gibi geliyor.
Şu anda köpek balığının ağzındayım. Nerede olabilirler acaba? Beni ne kadar sürede bulacaklarını çok merak ediyorum ikisinin de. Bulamadan pes mi edecekler yoksa? Arkadaşlar burası çok sallanıyor ya. Köpek balığının ağzındayım ama dişlerine bakar mısınız? Kocaman.
Bekliyorum ve çok sıkılıyorum. Şu anda köpek balığının ağzında beklemekten sıkıldım. Beni bulamayacaklar gibi sanki. Çıksam da yer mi değiştirsem acaba?
Bakalım. Bunlar beni bulamayacak, başka yerde arıyor. Burası çok büyük bir oyun alanı. Şimdi şöyle bakalım. Nerede olabilirler? Nerede olabilirler?
Sen benim arkamdan da.
Bunlar. Bunlar çok yanlış yerlerde beni arıyorlar. Neredesiniz?
Anne ben sizi buluyorum.
Ben sizi buldum.
Hayır anne evet.
<laughs> Oğlum siz nerede aradınız beni ya? Sabahtan beri bekliyorum sizi. İlk aşağılara saklanacağız. Yukarılara saklanmak yok. Gelin hadi. İlayda da bul. İlayda aşağı ne zaman indin? İlkkan gel İlayda aşağıda kaydıraktan kay. İlayda. Anneciğim ne yapıyoruz biliyor musun? Ben burada sayıyorum, sadece aşağılara saklanmak var, tamam mı? Bak abi de geldi oraya bak.
Baba öyle değil.
İlkkan gelin anneciğim. Sadece aşağılarda, tamam mı? Başka bir yerde yok.
Sen saklan. Bak bak.
Ha?
Şimdi ben biz saklanacağız. Tamam mı?
Siz saklanın ama sadece buralarda, tamam mı?
Tamam.
Hadi sayıyorum.
Gel gel.
İlayda ile aynı yere saklanacaksınız, tamam mı?
Gel gel hayır. Gel gel gel.
O yukarılara çıkar anneciğim, aynı yerlerde.
Gel.
Hadi.
Gel gel.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle köşeye geçelim. Burası bizim sayma noktamız olsun. Hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Nerede?
Neredesiniz? Neredesiniz? İlkkan. Neredesin? İlayda. Seni buldum. Sen burada ablayla zıplıyor musun? İlayda ebe sobe. İlkkan. Ebe sobe.
Anne yerde zıplıyor musun?
Oğlum İlayda anlamıyor. Zıplamaya gelmiş. Sen de mi zıplayacaksın? Oo, bunlar saklambacı bıraktılar. Zıp zıpa başladılar. Çocuklar sizinle saklambaç oynamak bu kadar oluyor herhalde. Ben senin yerine olsaydım nereye saklanırdım biliyor musun? Onun içine saklanırdım. Bak orada file var. Oraya saklanabilirdim.
Benim yerden bir yerinde olsaydı.
İlayda'nın yerinde olsaydım İlayda'ya zıp zıpa gelir ancak. Nereye gider? Ya da top havuzuna. Top havuzunda şey, topların içine saklansaydınız keşke.
Anne bir daha sen say.
Hadi sayıyorum.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Hadi abiyi bulmaya gidiyoruz İlayda, gel. Abi nerede olabilir? Elimi tut. Abiyi bulacağız, tamam mı? Abi saklandı. Koş. Hadi abi de neredesin de.
Anne
Abisi neredesin? İlayda şu kaydırağın içinde olabilir mi?
Hayır.
Yok. Başka nerede olabilir? Şu merdivenin altında olabilir mi? Gel bakalım. Bu merdivenin altında yok.
Hayır.
Yok, gel. Başka nerede olabilir? Nerede olabilir? Ya sen de nerede olabilir kızım abi? Burada. Buraya bakalım. Yok. İlayda ben bulamıyorum. Bu abi nereye saklandı? Abi diye bağırsana kızım. Belki senin sesine kulak verir. Bunların arkasına mı bakıyorsun? İlayda bu bunların arkasına bakıyor. Ama yok değil mi? İlkkan neredesin? İlayda abisini arıyor. Gel bir de buraya bakalım. Şuraya bak annem dön. Orada mı yok kızım? Yokmuş. Nerede olabilir arkadaşlar? Gel İlayda. O mu? Yok anneciğim, gel başka bir yere bakalım. O değil abi. Ha su istiyormuş İlayda. İlayda'ya bir su verelim, durun. İlayda su içiyor. Oyun alanında abisini bulmaca oynuyoruz ama bulamadık. Nerede olabilir abi İlayda? At çöpe, çöpe at. Çöpe at oraya. Gel. Abi bulacağız, koş. İlkkan neredesin?
Anne neredesin?
Onun altında olur mu İlayda? Gel aşağı katlara saklan. Sadece aşağı katlarda. Sence nerede olabilir? Nerede?
Burada.
Orada mı? Değil.
Burada.
Ay kaçıyor kaçıyor. Yakala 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 yakala. Kaçtı kaçtı. Sıkıştırdık abi. Koş, sıkıştırdık. Gel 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 gel. İlayda abi sıkıştırdık. Gir annem gir. Eve sobe yap. Eve sobe de. Bulduk seni.
Ben çıkıyorum şimdi.
Şimdi yerden yüksek mi?
Ya ben bilemedim. Ebeyim.
Dur bekle, önce bay bay diyelim. Şimdi bay bay deyin.
Bye bye.
Bay bay de annem.
Bye bye. Bakın size.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Olmadı.